Merhaba değerli Yenigün izleyenleri. Bugün 5 Eylül Salı, İzmir'de öne çıkan olayları sizler için derledik. İzmir'e şehit ateşi düştü. Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde teröristlerin döşediği patlayıcının infilak etmesi sonucu şehit olan İstihkam Komando Astsubay Üst Çavuş Ünal Sipahi'nin acı haberi İzmir'deki ailesine ulaştı. 5 yıllık evli olan 2 ve 3 yaşındaki iki kız çocuk babası Şehit Sipahi'nin cenazesi yarın öğle vakti Binali Yıldırım Millet Bahçesi Camisi'nde kılınacak namazın ardından Kızılüzüm Mahalle Mezarlığı'nda toprağa verilecek. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, Türkiye'de ilk olan Uluslararası Tekstil Bienali'nin açılışını yaptı. Soyer, tekstil sektörünün İzmir için anlamına değinerek, tarihi 8000 yıl öncesine uzanan ilk dokuma araçları da İzmir'in bu özelliklerini yansıtıyor. Hareketli ticaret hayatı ve çok renkli, çok kültürlü yapısıyla sanat üretiminde de İzmir, Akdeniz'in en özgün şehirlerinden biri olmuş dedi. İzmir'in Bergama ilçesindeki yapımı süren Seklik Barajı'nın %75'inin tamamlandığı bildirildi. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü tarafından yaptırılan ve tamamlandığında 1500 dekar araziye can suyu verecek olan Bergama'nın 8. barajı Seklik'te sona yaklaşılıyor. Barajın %75'i tamamlandı. Enjeksiyon, kondivi, dolu savak betonarme ve batarda dolgusu imalatlarının tamamlandığı barajda gövde dolgu çalışmaları ise devam ediyor. Barajın gövdesi kil çekirdekli kaya dolgu olarak yapılıyor. 40 metrelik gövde yüksekliği olan barajda 840 bin metreküp su tutulması hedefleniyor. İzmir'de FETÖ-PDY silahlı terör örgütünün TSK yapılanmasında askerlerden veya askeri öğrencilerden sorumlu mahrem imamlara yönelik eş zamanlı operasyon düzenlendi. Operasyonda 9 şüpheli yakalandı. Operasyon dahilinde örgütsel irtibat tarzına uygun olarak ankesörlü kontörlü sabit hat irtibatı olmak üzere HTS kayıtları, itirafçı beyanları, Bankasya hesap hareketleri gibi deliller bulunan ve haklarında gözaltı kararı olan 9 şüpheli operasyon neticesinde kıskıvrak yakalandı. Şüphelilerin emniyetteki işlemlerinin sürdüğü öğrenildi. 5 Eylül 2023 Salı günü altın fiyatları gram altın 1662 liradan, çeyrek altın 2785 liradan, Cumhuriyet altını 11.115 liradan işlem gördü. Piyasalardaysa son durum şöyle: BIST 100 8167'den, dolar 26.79'dan, euro 28.77'den, petrol 88.33'ten ve bono 23.87'den işlem gördü.
6 Eylül 2023 Çarşamba günü İzmir ve ilçelerinde hava durumu şu şekilde olacak. İzmir parçalı bulutlu 31 derece, Bornova gök gürültülü sağanak yağışlı 32 derece, Karabağlar ve Buca 31 derece, Karşıyaka 33 derece, Çeşme 30 derece, Urla ve Dikili 29 derece, Foça ve Selçuk 31 derece, Çiğli 32 derece, Aliağa 30 derece, Ödemiş 31 derece, Menemen ve Torbalı 32 derece olacak. Haber bültenimizin sonuna geldik. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.